Felsefemiz de şudur. E, turistlerin felsefesi tubizme inanırlar her şeyden önce. Tubizmde de hayat sana son noktayı koyana dek sen hayatı hep üç noktalar koy. Yani yıkılsan da devrilsen de e, tökezlesen de hayata kaldığı yerden devam. Mücadeleye devam. iki üç gün önce de medyada böyle bir haber yer aldı. Tuğba Özay Antalya'dan dönmeyecek, çiftlik yaşamına devam ediyor diye. E, tabii ki hem hocamı e, kıramadım hem de e, arka arkaya da e, organizasyonlarımız oldu ve dedik ki hani biraz kabuğumuzdan da çıkalım. E, ve e, işte dün ilk sahnemi İstanbul'da aldım. E, güzel bir konser verdik. Hatta öyle bir e, performans sergiledim ki beş saat sahnede kaldım. E, insanlar da gitmedi. Demek herkes e, susamış, yani eğlenmeye de susamış. E, tabii herkes çok bunaldı. Gerçekten çiftlikte ben çok fark etmemişim ya. Yani bu pandemi e, sürecini, tabii orada daha özgür bir hayatım var. E, doğayla iç içeyim, işte kediyle, köpekle falan, hani böyle bir hayatın içinde olduğum için kuşlar, böcekler, ağaçlar, ırmaklar, göller derken bir anda kendimi e, şehir hayatında buldum. Özellikle İstanbul, e, yani o uçak yolculuğu falan beni böyle yani çok etkiledi. De- değişik duygular içerisine girdim. Sanki böyle e, insanlığı köleleştiriyorlar, robotlaştırıyorlar gibi e, bir hissiyat içerisine girdim. Ve e, tabii ki bu da e, insanın psikolojisini olumsuz olarak etkiliyor ama umudumuz e, yarına dair tabii ki e, güzelliklerin olması yönünde. E, ama ben e, bu sürecin bu kadar böyle çabuk atlatılacağını düşünmüyorum. E, hatta e, emperyalist güçlerin e, yeni dünya düzeni için e, tüm dünyaya uyguladıkları bir insan e, kıyımı diye düşünüyorum. Ben buna inanıyorum. E, benim gibi düşünen çok e, sayıda da insan var, çok sayıda bilinçli insan var. E, yani bir virüs yayıldı ve artık bunun sonuçlarını önümüzdeki e, zaman içerisinde hep birlikte göreceğiz. Belki bu benim son röportajım olacak, bilemeyiz ki, yani gerçekten hani e, adresi yok, e, şakası da yok. E, bir de mutasyona uğrayan bir şey. Ben Ocak ayında çok ciddi bir e, rahatsızlık e, geçirdim. Yani solunum yollarımla ilgili ve yaklaşık iki hafta sürdü. E, atlattım. E, çok sayıda C vitamini ne yüklendim. İşte e, portakallar, greyfurtlar vesaire. Hani ben bir de sağlığına çok dikkat eden bir insanım. E, Yaşam e, kalitemi mümkün olduğunca yüksek tutmaya çalışırım. İşte spor yaparım, e, uyku düzenime dikkat ederim. Gerçekten e, herkesin çok bilinçli hareket etmesi gereken bir süreç. E, bazı izinlerde çok erken davranıldığını, çok erken hareket edildiğini düşünüyorum. Özellikle turistik yerlerde. E, o yüzden e, umarım e, daha kötü sonuçlar olmadan e, insanlık e, bir an önce gerçek, normal, insanca yaşamına geri döner. Beni mahvetti bu Diyarbakır var ya. Ne Diyarbakır anladı beni ne de sen <laughs> diye.
Çok harikaydı abi.
Gerçekten e, ya muhteşem e, bir aşçımız vardı e, otelimizde. E, Diyarbakır'ı ben çok seviyorum. Yani Güneydoğu'yu e, bilmeyen insanlar e, bu bölgeyle, buralarla ilgili e, ahkam kesmesinler lütfen. Buranın insanları çok sıcakkanlı. Yani burada hiç kimse sokakta kalmaz. Burada hiç kimse e, dışarıdan gelen bir misafiri e, dışlamaz. E, ben yıllardır e, burada hep çok sıcak bir sevgiyle karşılandım. Buranın insanı ezgindir ama asla bezgin değildir. E, ben e, bu bölgenin insanının her şeyden önce e, konukseverliğini, sıcakkanlılığını e, ve e, samimiyetini e, çok seviyorum.
Aa.
Herkes turist oldu artık lütfen. Hani alalım dedin nerede?
Kendi yok.
Yaşasın turizm.
Robotics'te de kılların kalıcı olarak yok edilmesi mümkündür.
Evet, duydunuz zilin sesini. Yaptırmak isteyenler lütfen adresimiz belli.
Erkek bayan demeden herkes.
Şunu bir daha açabilir miyim?
Evet. Hani bıçaklarımız, bıçak bir şey gelecekti sanki.
Yine çok espritüel. Her zaman.
Götür o bıçağını.
<laughs>
Tutabiliriz belki. Hmm.
Gelin kıllı hanımlar, kıllı beyler. Hiçbir acı yok.
Daha başlamadım. <laughs> Bu iyiydi.
Başlasanız acı yok hocam, aşk olsun.
Tamam. Şimdi başlıyoruz. Bakın.
<laughs> Ya acı yok diyorum, daha başlamadık dersen öyle olur. Yakma sistemi değil mi bu?
Evet. Acaba da böyle
Soğutuyor.
Evet.
Yoğun. Kanınızdaki oksijenle değil, kanınıza direkt ozon vererek orada ozonun bütün vücuda dağılmasını sağlıyoruz aslında bu işlemle.
Ve vücudumuza müthiş bir doping yapıyor aslında. Ama bunu kalıcı yapıyor. Birkaç seans sizin yaptığınız gibi üst üste yaptıktan sonra bu etki artık kalıcı oluyor. Cildimizin de sağlıklı hale gelmesi için ozon tedavisi kullanılabilir. Bu dediğimiz majör bir ozon tedavisi, yani kanla yapılan ozon. Yani çizgilenmemiz, sarkmalarımız, o zaman da başka şeyler devreye giriyor. Oraya dolgu uygulaması, hyaluronik asit, sen seversin aslında hyaluroniği.